Baba Torik.
Merhaba babatorik.com izleyicileri. İngiltere Premier Lig'de bu hafta 24. hafta oynanıyor ve West Bromwich Liverpool'u kendi evinde alacak. West Bromwich geçen hafta Aston Villa deplasmanına konuk oldu. 4-3'lük bir skorla yenildiler. Liverpool kendi evinde Everton'ı aldı. 4-0'lık bir skorla kazandılar ve 3 puanı hanesine yazdırdılar. Liverpool aldıkları mağlubiyetlerden sonra kendini tekrardan toparladı. Üst üste aldıkları galibiyetlerle ilk 5 içine tekrardan girdiler. Ligin başındaki Liverpool geri döndü diyebiliriz. West Bromwich ise ligde iyi kötü ilerliyor ama bu sefer Liverpool gibi karşılarında güçlü bir rakip var. Luis Suarez, Sturridge gibi önemli forvetlere karşı defanslarının ben pek etkili olacağını düşünmüyorum. Onları durdurabileceklerini düşünmüyorum. O yüzden ben Liverpool'un farklı kazanacağını düşünüyorum. Benim tahminim maç sonu 2.